Küçük Hakan doğayı çok seviyordu. Üstelik babası Bekir'le kamp yapmaya da bayılırdı. Yaz aylarında en az üç ya da dört sefer kamp kurmaya giderlerdi. Babası kim bilir bu yaz onu nereye götürecekti? Hemen babasına giderek bu sefer kampa ne zaman ve nereye gideceklerini sordu. Babası ona çadırları kontrol ettiğini ve yarın sabah gün doğarken yola çıkacaklarını söyledi. Gidecekleri yer sürpriz olsun diye de nereye gidecekleri sorusunu cevaplamadı ve çantasını hazırlamasını tembihledi. Büyük bir heyecan içinde kamp eşyalarını bir bir kontrol etmeye başladı. Hepsinin hazır olduğundan emin olduğunda artık uykusu gelmişti. Pencereden aya ve yıldızlara bakarak onları saymaya başladı. Bir, iki, üç ve dördüncüsünü sayamadan uyumuştu bile. Sabah gün doğarken yola çıktılar. Arabayı park ettikten sonra epey yürüyerek harika bir yere ulaştılar. Adeta yeşillikler içinde saklı bir yerdi. Babası komando olduğu için böyle yerleri çok iyi biliyordu. Hemen babasıyla çadırları kurmaya başladılar. Çadır kurmak yorucu ve zorlu bir süreçti. Fakat üstesinden geldiler. Zaten aslında en güzel anlar zorlu şeyler gelirdi Hakan'a. Babası hep
Gerçekten özlenen anılar, zorlukların üstesinden gelmeye çalıştığın zamanlardan oluşur Hakan'ım. Bu yüzden sakın zorluklardan kaçma. Zorluklarla mücadele bizim için bir eğlencedir.
derdi. Hakan çok anlayamasa da babasının bu içten ve tecrübe dolu cümlelerini hafızasına kazımıştı bile. Çadırları kurduktan sonra bu harika kampın görünmeyen mimarı annesi Şule'nin hazırlayıp yanlarına koyduğu yiyecekleri çıkarıp babasıyla kahvaltı etmeye başladılar. Kahvaltı ederlerken Hakan sürekli sorular soruyordu.
Bu ağaçlar nasıl büyüyor? Bu sincaplar ağaca nasıl tırmanıyorlar?
Gibi ardı arkası gelmeyen çocukluk merakları hiç dinmiyordu. Bekir oğlunun hayatı keşfederken sorduğu soruları büyük bir sabırla tek tek cevapladı. Ve sonra
Oğlum, biraz sessiz olalım da bak bakalım orman neler söylüyor.
dedi. Hakan susmuştu. Babasının bu tarz gizemli konuşmalarına bayılırdı çünkü. Hakan sessizlik diye bir şey olmadığını, aslında doğanın bir sesi olduğunu o an fark etti. Sincapların meşe palamutlarını kemirirkenki seslerini, rüzgarın hışırtısını, kuş cıvıltılarını duymaya başladı.
Bunca canlı nasıl da bir arada yaşayabiliyorlar? Nasıl hiçbir karışıklık yok? Nasıl da birbirlerini tamamlıyorlar?
Ana sınıfındaki öğretmeni onlara doğayı sık sık anlatıyordu.
Bir anda öğretmeninin anlattığı şeyler aklına gelmeye başlamıştı. Mesela bir arı bir çiçeğe konarak çiçeğin özünü alıyor ve ihtiyaçlarının çok daha fazlasını bal olarak üretiyordu. Bu olay çiçeğin zararına gözükse de çiçeğin polenleri arının ayağına yapışıyor ve arı hareket ettikçe her yere polen saçtığı için bitkilerin çoğalmasını sağlıyordu. Hatta arılar şu an dünyada olmasa dünyadaki doğal yaşamın yedi yıl içerisinde yok olacağını öğrenmişti. On binlerce canlı grubundan sadece küçücük bir tanesinin bile böyle büyük bir görevi olduğuna o kadar şaşırmıştı ki Hakan. Arılara hayranlık duymuştu adeta. Sonra bu durumu babasına anlattı.
Baba, bu arılar nasıl da çalışıyorlar görüyor musun? Hem insanlara hem bitkilere, yani tüm dünyaya fayda sağlıyorlar.
Babası tebessüm etti.
Oğlum gerçekten de harika bir düşünce bu. Arılar sanki görevli gibi değil mi? İhtiyaçlarını üretince durmuyorlar ve tüm dünyaya yetecek kadar bal üretmeye devam ediyorlar.
Sanki oğlunu bir şeyler düşünmeye itiyor gibiydi.
Evet baba, haklısın. Gerçekten inanılmaz. Tamam da bu arılar neden durmuyorlar? Ne bitmek bilmez görev bu. Sanki senin yanında çalışan asker abiler gibi emir alıyorlar.
Diyerek kahkahayı bastı. Bekir gururla oğluna baktı.
Ah be Hakan'ım, senin gözler erkenden açılmış desene. Evet, onların da görevi bu Hakan'ım. Durmadan çalışmak.
Hakan biraz afallamış gibiydi.
İyi de arılara kim verecek ki bu görevi baba? Arılar konuşamıyorlar ki. Biri nasıl görev verebilir?
Hakan, hatırlıyor musun kardeşin Elif'in doğduğu günü? Doğar doğmaz çığlıklar içinde ağlıyordu. Hemen annene vermiştik ve ilk sütünü içmişti. Bak şu karşıdaki kirpiye, yavrularını nasıl da besliyor. Sence yeni doğan insanlar ve hayvanlar nasıl biliyorlar sütü bulacakları yeri?
Hakan bunları düşündükçe şaşırıyordu ama aynı zamanda eğleniyordu da. Babasıyla böyle şeyler konuşmak çok hoşuna gidiyordu.
Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir ki?
Oğlum, sana bunları düşündüren, arılara bu görevi veren, ballarını bize hediye eden, kardeşin Elif'i doğar doğmaz annene yönlendiren ve ondan süt içmesini sağlayan ve seni de benimle buraya bunları konuşmamız için gönderen biri var elbet.
Nasıl yani baba?
Bak şöyle anlatayım oğlum. Neredeyse yarım saat çadır kurduk değil mi?
Evet baba ya, ellerim koptu resmen.
Peki biz buraya geldiğimizde kurulu bir çadır görsen ne derdin? Birileri bizden önce gelmiş ve çadır kurmuş derdin değil mi? Kendiliğinden kurulmuş olamaz sonuçta.
Demek ki tüm bu hayvanların ve insanların bir arada yaşamasını sağlayan ve birbirlerinin ihtiyaçlarını çözecek şekilde ayarlayarak yaratan bir güç var. Bu gücün sahibi de hiç şüphesiz Allah'tır.
Allah kimdir baba?
Allah gözümüzle göremesek de gördüğümüz her şeyden daha iyi gören, sesini duyamasak da duyduğumuz her şeyden daha iyi işiten ve bizi yaratan zattır.
Peki baba zat nedir? Yaratmak nedir? Nasıl görmediğimiz ve duymadığımız biri olabilir ki?
Daha da heyecanlanmıştı.
Bu da başka bir kampın hikayesi olsun Hakan'ım. Daha gidilecek çok kampımız var nasılsa.
Önce bu öğrendiklerini biraz sindirmesi gerekiyordu Hakan'ın. Belli ki Allah'ı tanıma yolculuğu artık başlamıştı.